Evet arkadaşlar, şu an dünyanın ot merkezi Amsterdam'dayız. Size bugün Amsterdam'da nereler gezdireceğim, onları birazdan beraber öğreneceğiz. Bak bak. Evet, şimdi de Amsterdam Dam merkeze doğru gidiyoruz sayın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İnsanlar burada tabii ki döner sırası bekliyor. Ee, bu arada arkadaşım Ömer geldi Türkiye'den. <laughs> Şimdi onunla beraber Amsterdam vlog çekiyoruz. Evet, şimdi de Amsterdam Dam merkezdeyiz arkadaşlar. Bakın benim Türk bir tane sanatçı abim var orada. Hala Türkçe şarkı çalıyor şu an. Burada da tabii ki kuşlarımıza bakıyoruz. Gidin lan. <laughs> Oğlum bunlar çok kalabalık. Evet, Amsterdam'ın göbeğinde buradaki Türk abimiz de Haydi Yavrum Sen Söyle şarkısını çalıyor. Rüyalarda gördüm. Evet, burada da benim Bulgar dayıcığıma oyun havası çaldırıyoruz. Ömer oynayabilirsin oğlum, bura Ankara değil mi?
Perfect. Okay, my friend, where are you from? I'm from India. India. All right, India.
İşte burada da değişik bir arkadaşımız böyle manyak manyak bizim Suriyeliler gibi bidonlarla şarkı çalıyor.
Smile, damn it. Smile, damn it.
İsmail diyor, İsmail. Burada da şimdi Dior mağazasına geldik. Kendimize biraz parfüm alacağız. Sanki işimiz gücümüz yokmuş gibi parfüm al. Evet arkadaşlar, şimdi de The Bulldog'a geldik. Bulldog dediğimiz yerde coffee shop. Şimdi size orayı da göstereceğim. Şimdi Evet arkadaşlar, şimdi de böyle coffee shop'umuza gittik. Otumuzu aldık, oturduk.